Bu dersimizde de paralel doğrularda açıları işleyeceğiz. Şuna bakarsanız görüyor musunuz? D1 doğrusu, D2 doğrusu ve bunları kesen bir tane K doğrusu verilmiş. D1 paralel D2 denmiş. Aradaki şu işaret doğruların birbirine paralel olduğunu gösteriyor size gençler. A ile C açısı ters açıdır. İşte B ile D açısı ters açı. Hemen yazalım. Ters açılar A ile C, B ile D, E ile G de ters açı. Başka H ile F. Bunlar da ters açı. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi birbirinin de aynısı. Yani bu açıların ölçüleri birbirine eşit. O yüzden ben bunları eşit yazdım. Şimdi yöndeş açı demiş. Yöndeş açı demek de şu demek. E'nin şu yönüyle A'nın yönü birbirinin aynısı. Biz bunlara o yüzden yöndeş açı diyoruz. A ile E yöndeş. B ile F de yöndeş. Arkadaşlar şuradaki H ile şuradaki D de yöndeş değil mi? Şu G ile C açısı da gördüğünüz gibi yöndeş. İç ters açılar demiş. Şimdi iç ters açılar önemli. Şöyle Z harfi yapacağız bakın. Z harfi. Görüyor musunuz? Z harfi yapıyorsunuz. Şu köşedeki ile bu köşedeki birbirinin aynısı. Neden dersen bu köşedeki şuna eşit değil miydi? Bu da buna eşitti. O zaman şu ikisi birbirine mutlaka eşit. Sadece böyle bir Z yok. Bakın şöyle bir Z de var. Şöyle çizersem. Şu ve şu da Z'nin köşeleri değil mi? Demek ki H ile B de iç ters açı. Dış ters açı dediğimizde şu arkadaşlar. D ile F. Görüyor musunuz? Bakın ters dışarıdan birbirine ters. Bunlar da birbirinin aynısı olacak. Gerçi bu kadar üstüne durmaya da gerek yok. Dış ters dediğimizde bakın şununla şu. Bununla bu dış ters açılar. Şimdi önemli olan şu karşı durumlu açılar. Arkadaşlar karşı durum dediğimizde şu. Şu iki açı birbirine göre karşı durumlu açı olacak ve bunların toplamı daima 180. Sebebi de şu. E açısı arkadaşlar zaten C'nin aynısı değil mi? C ile B'nin toplamına dikkat edin. Tam 180 derece. O yüzden şu ikisi direkt 180 derece diyebilirsiniz. Önemli bir bilgi. Unutmuyoruz. C ile H'da karşı durum değil mi? E ile B'nin toplamı 180. C ile H'ın toplamı da yine 180 derece olacaktır. Şimdi gelelim buraya. Öğrendiklerimizle bunları aslında halledebiliriz. Bakın şimdi. X artı Y artı Z'nin kaç olduğunu. Bu arada D1 ile D2, bakın D1 D2 birbirine paralel. Bu paralellik olmadan böyle şeyler sakın yapmayın. Paralellik şart. Şimdi ben tam ikisinin arasından şöyle bir tane doğru çizeyim. D1 ve D2'ye paralel bir tane doğru çizdim. Bakın arkadaşlar. Şurada bir açı var. Şurada bir tane açı var. Şu ikilinin toplamı 180 derece. Şurada bir açı var. Yani Y'den kalan açı. Şu ikilinin toplamı da 180 derece. Toplarsanız 180, 180 daha toplam 360 derece bulacaksınız.
Aynı şeyi bunun için de yapalım. Hemen şuralardan bir tane buradan paralel doğru çekeyim. Bir tane de buradan paralel doğru çekeyim. Çok da paralel gibi durmadı ama siz paralel farz edin. Şu grup 180. Şu grup 180. Şu ikisi 180. 180, 360, 540 derece bulunur. Bu arada bunları yaparken şuna dikkat edin. Bakın D1 paralel D2. Bu olmadan kesinlikle böyle bir şey yapmıyorsunuz. Ben bu ikisinin yine ortasına bir tane paralel bir doğru çekiyorum. Bakın şimdi D1 ile D2'yi paralel vermiş zaten bize. Ben bunlara paralel bir tane daha doğru çekmek istiyorum. Şöyle ikisine paralel bir tane daha doğru çektim. Bu, bu ve bu. Üçü birbirine paralel. Şimdi arkadaşlar şuradan Z'yi görüyor musunuz? Şu X ile buradaki aynı değil midir? O zaman şuraya X yazalım mı? Şöyle yine bir Z var. Şurayla şurada birbirine aynısı değil mi? İç ters açılardan. O zaman oraya da Y yazalım. Buradan ne görüyorsunuz? Aslında Z açısı X ile Y'nin toplamına eşit. Bunu kolaylaştıralım, kural haline getirelim. Aslında yapılacak işlem şu. Şu tarafa bakan iki açıyla bu tarafa bakanın toplamda eşit. Yani bu ikisinin toplamı buna eşit. Sola bakanlar sağa bakanlara eşit olacak. Gelip aynen bu kuralı burada uygulayalım. Bakın sola bakıyor, sola bakıyor, sola bakıyor. Sağ, sağ ve sağ. Soldakiler A, B ve C. Sağdakiler X, Y ve Z olacak. O zaman bunlar X artı Y artı Z'ye eşit olmak zorunda. Gelelim bu soruların çözümüne. AB ile CD'ye paralel demiş. Yani şu ikisi birbirine paralel. Çok iyi. BAC açısı neresi bu? B'den başla. A ve C. Şu köşe 3x eksi 10 dereceymiş. Devam edelim. A, C, D. A'dan başla. C'ye gel, D'ye gel. Şu köşe 70 dereceymiş. Şimdi bakın şu ikisi bununla bu. Karşı durumlu değil mi? Karşı durumlu açıların toplamı neydi? 180 dereceydi. 3x eksi 10 ile 70 dereceyi topluyorum ve 180 dereceyi eşitliyorum. Buradan 3x artı 60 derece eksi 10 artı 70 topladınız. 180 olmalı. 60'ı diğer tarafa gönderirseniz 3x buradan 120 derece olacaktır. 3'e bölersek her iki tarafı da x buradan 40 derece bulunur. Zaten bizden gördüğünüz gibi x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Biz onu bulduk, 40 derece. DE ile BA paralel. Şu ve şu paralel. Çok iyi. Şimdi EDC. EDC dediği neresi? EDC. Buraya A derece demiş. Üzerine de yazmış. ABC. ABC. Burası artı 20 vermiş. Buraya da yazmış. BCD. B'den başla. C ve D. Şurayı da 80 derece vermiş.
Burada size tavsiyem şu, kırılma noktalarından siz de paralel doğrular çekin. Bu soruları çözmenin en kolay yöntemidir. Kırılma noktaları neresi? Burası zaten buradan çizilmiş. Burası zaten buradan çizilmiş. Şurası burada yok. Hemen oraya şöyle bir paralel çizeceğim. Şöyle bir tane daha paralel doğru çizdim. Z'yi görüyor musunuz? Şuradaki Z'yi. Şu A ile burası aynı olması lazım. Hemen oraya A derecemi yazalım. Şimdi bir şey daha görün. Şöyle göstereyim. Şu açıyla şu açı karşı durumda değil mi? Bakın şu komple ve şu karşı durumda. Yani 180 yapar bunlar. O zaman A artı 20. Şunu aldım. Artı 20 aldık. 80'i alacağız. Artı 80. Bir de şuradaki A var. Bakın burası 80 artı olduğu için onu da ekleyelim. Toplamda bunların hepsinin 180 yapması gerekiyor. 2 tane A var. Bir de 80 ile 20'yi topladığınız 100 yapar. 180'e eşit. 100'ü diğer tarafa atarsak 2A buradan 80 derece. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde A'yı 40 derece bulursunuz. Bizden de soruda A sorulmuştu. Arkadaşlar, demin size söylediğim gibi taktiğimiz şu. Bu soruları çözerken kırılma noktalarından biz paralel doğrular çekeceğiz. Şu bir kırılma noktası ama zaten burada paralel doğrumuz var. Bu da kırılma noktası, burada da var. Şu da kırılma, orada yok. Hemen şöyle bir tane çizeceğim. Şu C de kırılma, burada da yok. Buradan da çizeceğim. Hemen bunları çizelim. Bir tane paralel buradan, bir tane paralel de buradan. Şimdi bakın şu ve şu açı karşı durumlu olduğu için toplam 180 olmalı bu ikisinin. Bura 140, geriye 40 derecede buraya kaldı. Sonra bakın şu ve şu yine karşı durumlu 180 yapacak. Bu 120 ise buraya da 60 derece. Şimdi arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Şu açıyla şu açı komple karşı durumlu değil mi yine? Hemen toplayalım. Şurada x artı 40 var. Hemen yazıyorum. X artı 40 artı şurada x artı 10 bir de 60 var. Hemen onu da yazalım. X artı 10 artı 60. Topladığınızda 180 derece olması lazım. 2 tane x. Şu 40 ve şu 60 topla 100. 10 daha ekle 110. 2x artı 110 eşittir 180. 2x buradan arkadaşlar 70 derece. Her iki tarafı 2'ye bölerseniz x buradan 35 derece bulunur. Soruda da bizden zaten x istenmişti. X'i de bulduk. Gelelim bu soruya. EF BA'ya paralel. Bakın bu paralellikler verilmeden böyle şeyler yapmayın. Paralel doğrularda bunlar geçerli. Şimdi bu verilmiş. Şu kırılma noktası oradan zaten şu çizilmiş paralel. Bu kırılma noktası çizilmiş. Burada var çizilmemiş, böyle bir tane çizerim. Burada var çizilmemiş, onu da ben kendim çizerim. Şimdi C'den hemen bir tane paralel çektim. D'den de bir tane paralel çekelim. Şimdi arkadaşlar şu açı 140. Bu açı ne olur bu durumda? Karşı durumlu oldukları için hemen 180 yapsın diye 40 derece.
Bunun hepsi 140'tı. O zaman 40'ı buradaysa şu köşeye 100 derece kalacak. Şu 100 ise burası da karşı durumu. Bakın 100. Burayla toplamda 180 olmalı karşı durumlu olduğu için. Buraya da o zaman 180'den geriye 80 derece kalır. Şimdi bakın şu ve şu açı karşı durumlu oldu mu yine? Hepsinin toplamı 180. O zaman toplayalım onları. Şurası 80. 80'i yazdım. Artı şurası x artı 80. X artı 80'i yazdım. Toplamda 180 yapmalı. X artı 160 eşittir 180. X buradan 20 derece. Evet. Bir sonraki örneğimiz. Yine hemen okuyorum. BA ile FG paralel. Şu ve şu paralel. Ve kırılma noktalarına bakacağım. Buradan zaten bu çizilmiş. Bu F noktası kırılma çizilmiş. Şuradan çizsek de güzel durmuyor ama çizebiliriz. Çizmesek de olur. Şuradan ben bunu çizerim kendim. Önce bir onu deneyelim. Zaten bu soruların çözümünde tek bir çözüm yok arkadaşlar. Bir sürü çözüm var. Hani buralardan da çizsem çözülür bu soru. Çözülmez değil. Ama ben şu tepeden bir çizeyim. Bu zaten kolayca sonucu verecektir. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı hatırlarsanız. Şu yöne bakanlarla bu yöne bakan eşitti. O zaman şurası 35 ise burası da ne olması lazım ki 90 yapsın. Buraya da A diyelim. A ile 35 topladığında yani şu ve şunu topluyorum. Buna eşit olması lazım. Eşittir 90 derece. A buradan arkadaşlar 35 diğer tarafa atarsanız 55 derece bulunur. Hemen burayı silip 55 yazayım oraya. Şimdi arkadaşlar şu bölgeyi bir toplayın. 110 ile 55 toplarsanız 165 derece yapıyor. 165, 180'den hemen 165 çıkar. Buradan 15 derece kalıyor. O da şurası o zaman. Çünkü komple bunun hepsi bir doğru açı olduğu için 180 yapması gerekiyor. Şu ikisi 165, 15 de burası o zaman. Şimdi gelelim şuna. Bakın. Görüyor musunuz yine? Sağa bakan bu ikisi. Sola bakan şu. Hemen 15 ile 25 topluyorum. Şununla şunu topluyorum. 15 artı 25 direkt şu ikisini topladım. Buna eşit olacak. X buradan arkadaşlar 40 derece diye bulursunuz. Devam edelim. Bu soruda da AB ile DE paralel. AB, DE paralel. Sonra EF ile BC paralel. EF şurası, BC burası. Bu ikisi paralel. Bunlarda da kırılma noktaları biri burası, biri de şurası zaten çizilmiş. Sadece şu yapılabilir. Ben bu doğruları uzatayım. Yani şu doğruyu aldım, uzattım buraya doğru.
Şimdi burayı 75 ise, şu açı 75 ise, şu ikisi karşı durumlu değil mi yine bakın şu ikisi. 180'den hemen 75 çıkarın. Şuraya kalan açıyı bulursunuz. 105 derece. Şu açıyla şu açı yöndeş değil mi? Aynı yöne bakıyor bakın. Şu doğru, şu doğru. Paralel zaten. Bunlar yöndeş. O zaman 3x eksi 30 dediğiniz açı aslında 105 derece eşit. 3x buradan 135 derece. Her iki tarafı da 3'e bölerseniz x buradan 45 derece bulunur. Bir diğer örneğimiz, bakın paralellik falan vermemiş. Ben gene de çizerim ya. Şu alttaki var ya, buna bir paralel çizeyim. Kendim yapacağım. Nereden çizeceksiniz hocam derseniz şuradan çizsem gayet mantıklı. Hemen oradan bir paralel doğru çiziyorum. Arkadaşlar burası eğer 50 ise bakın Z'yi görüyor musunuz? Şu açıda 50 derece olacak mı? Şurası bakın 90, 50 de bu 140. Şuraya ne kaldı o durumda? 40 derece kaldı. Şimdi arkadaşlar şu köşeyi de görüyorsunuz. Burası 90 ya. Şurası 90. Şu köşe. 180'e tamamlaması için burası da 90 olacak mı? Buraya da 90 yazdım. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edin. Bakın görüyor musunuz? Şu yana bakanlar bu yana bakana eşit olması gerekiyor. 40, 90'la toplayın 130. Buna eşit olacak şuraya. Hemen 40 ile 90 topladım 130. 2x artı 30'a eşit olması gerekiyor. 30'u sol tarafa atın 100 derece kaldı. 2x eşit. Her iki tarafı 2'ye bölersek bir tane x'in de 50 derece olduğunu görürsünüz. Gelelim bu soruya. Şimdi arkadaşlar yine BAEF paralel. Şu ve şu paralel. Şu köşeden zaten bu çizilmiş. Bu köşede kırılma noktasında bu var. Şunu çizsem gayet güzel olacak. Ben şu köşeden paralelimi çekeyim. Şimdi bakın. Şu açıyla şu açı karşı durumlu. Burası 120. Bakın şurası 120. Burası ne olur o zaman? 60 derece kalacak. Hemen oraya 60 derecemi yazayım. Şu ikisini toplayın. 100 derece. Buraya ne kaldı bu durumda? 80 derece. Onu da yazalım. Şimdi arkadaşlar bir şey daha görmenizi istiyorum. Şöyle görüyor musunuz? Buraya bakan, buraya bakan, şuraya bakan. 80 ve x'i topluyorsunuz. X artı 80. Şuraya bakan neymiş? 90 derece. 90 eşitliyorsunuz. X buradan 10 derece bulunur. Bu arada ben bunları böyle çözüyorum ama yani bunların tek çözümü de bu değil. Başka farklı çözümleri de var. Yani siz sadece bulabildiğiniz her açıyı bulmaya çalışın. En sonunda çözümü elde edersiniz zaten. Ha benim bu yaptıklarım biraz daha böyle en kısa yoldan nasıl çözülür onu yapmak için genelde paraleller çekiyorum dikkat ederseniz. İşi kolaylaştırmak için. Siz de bunu deneyin, bunu yapın. Bu şekilde çok daha rahat çözebilirsiniz.
Burada da dikkat ederseniz hiç paralel falan yok. Yani şu şekle bakın, yıldız gibi bir şey. Ben şöyle yapayım. Bir tane şöyle çekeyim. Bir tane de şuradan çekeceğim. Bunları yaptıktan sonra şu açı, bakın şu açı, X açısı, şu ve şu bu tarafa bakıyor. Buna eşit olacak. O zaman ben bunları bulursam, şu ikisini bulursam soruyu çözmüş olacağım. Şimdi hemen şekle bakın. Görüyor musunuz? Bu tarafa bakanlar bu tarafa bakanlara eşit olacak. Hemen yapalım. Sağa bakan arkadaşlar 100 var, 90 var. 100 ve 90'ı topluyorum. 190 eşittir. A diyeyim. Şuraya da arkadaşlar B diyeyim. A artı 25, bir de B artı 35. Şu ve şu bu tarafa bakıyordu. Bu tarafa bakan A artı 25, B artı 35. Bir de ne var burada? X var arkadaşlar. Artı X. Şimdi bakın. 190 eşittir A artı B artı X artı 25 35 ile topluyorsunuz. 60 derece. 60'ı sola gönderin. 130 eşittir A artı B artı X bulundu. Bu arada dikkat edin. A ile B'nin toplamı X eşit değil mi? Bakın. A sola, B sola, X sağa bakıyor. O zaman 130 eşittir. A artı B gördüğüm yere şunun x'in yerine x yazacağım. X artı bx da buradan da 2x 130, x de buradan 65 derece bulunur. Biraz karışık, görüntüsü karışık bir soru. Ama yine gayet kolay. Devam edelim. Diğer bir örneğimiz. Arkadaşlar şu ve şu paralel verilmiş. Bakın DG paralel B. DG B birbirine paralel. Bu ikisi birbirine paralel. Şimdi kırılma noktası bir tane de burada var. Buradan da bir tane ben paraleli kendim çekeyim. Şöyle çizdim. Bakın paralel, paralel, paralel. Şu açıyla şu açı yöndeş. Hemen birbirine eşittir. Şuraya 70 dereceyi yazayım. 130'dan geriye ne kaldı arkadaşlar? Şu 130'un hepsi 130'du ya. 70'i buraya geldiyse şu küçük kısma da 60 derece kalacak. Hemen onu da yazalım. Şimdi şu açıyla şu açıyla görüyorsunuz değil mi yöndeş? O yüzden x direkt 60 derece olarak bulunur.